Aşık Emrah gençlik yıllarında türküler, şiirlerini söylemek için diyar diyar gezermiş. Yine böyle gezerken yorgun düşer, der ki şu ağacın altında bir soluklanayım, ondan sonra yoluma devam ederim. Neyse gider ağacın yanına, tam böyle uyumak üzereyken bir bakar ki karşıda tarlanın içinde birisi var, uyuyor. Gider böyle yaklaşır, bir bakar ki bu 15 yaşlarında kalem kaşlı, inci dişli bir kız. Tam böyle kızın yanına gelirken kız da Emrah'ı fark eder, hemen toparlanır. Kıza sorar. Der la neydi sen tarlanın ortasından bu sıcakta? O da der ki dün gece kına gecesi vardı. Ondan dolayı geç yattım. Sabah da tarlaya geldim. Yorgun düşmüşem. Elə burada yatmışam. Neyse Emrah yine ağacın yanına geri döner. Kız da işine devam eder. O sırada Emrah kıza bakar, bir şiir yazar. Der. Uykudan uyanmış gözleri bir hoş. Dedim sarhoş musan? Söyledi yok yok. Ak elleri boğum boğum kınalı. Dedim kız bayram mıdır? Söyledi yok yok. Dedim inci nedir? Dedi dişimdir. Dedim kalem nedir? Dedi kaşımdır. Ya dedim 15 nedir? Dedi yaşımdır. Dedim daha var mı? Söyledi yok yok.
Aman uykudan uyanmış gözleri bir hoş. Dedim sarhoş musun? Söyledi yok yok. Ellerin boğum boğum kınalı. Dedim yar bayram mı? Söyledi yok yok.